Merhaba oyun severler. Yıllarca ganimet aradım. Çok komik video yapacağım. Yeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Ah! Ya o ne abi ya? Maçtan ayrıldı. En sevdiğim şey. Rakibin maçtan ayrılması. Çıldırıyorum zevkten. Şimdi sıçaladık beyler. Şimdi sıçaladık. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi. Bugün Türkiye'de göremeyeceğiniz. Evet, pasta cezası bu kadar. Ne sandınız? Suratına mı çalaydım gidelim tiramisu'yu?
Biraz tadına bakayım ben. Hayır olmaz böyle olur.
Kendi kaşındı arkadaşlar.
Hayır.
Kendi kaşındı. Senin suratına çalacağım. Senin suratına. Senin suratına çalacağım pastayı. Gelip kameraya bakar mısın?
Hayır.
Lütfen gelip kameraya bakar mısın? Kendi kaşındı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suratına.
Gözümü açamıyorum.
Gözünü açamıyor. Şu an rezil bir şekilde sütün içine bulanmış. Biz kazandık. Yine yapsak yine kazanırız. Nasıl tadı nasıl?
Çok güzel.
O zaman ben de suratıma çalarım.
Hayır.
Çalarım suratıma. Videoyu da burada sonlandırırım. Bug'da kalmış herhalde. 5713 kupa gösteriyor. Daha aldığı asker de yok. <laughs> Evet, ilk bug'la karşılaştık. Yok abi, yerelde öyle bir şey yok çünkü. Küreselde yok yani. <laughs> Bugün size 3. efsanevi alacağım dedim mi? 3. efsanevi getireceğim dedim mi? Hepsi gerçek oldu arkadaşlar. Allah Allah. Düşüyoruz beyler. Tüm hurafeleri yıkacak. Bütün sistemi değiştirecek. Ve bu bok gibi saçımı da düzeltecek.
Birinci sınıftayız. Hoca bir soru sordu. 3 çarpı 3 dedi. Tabii daha herkes <laughs> bir yabancı, yani çarpı neydi? Yani 3 neydi? Herkes şaşkın. Barış 8 cevabını verdi. 8 dedi. Kanım dondu.
Bir bok çıkmadı. Hemen diğer hesaba geçmeliyim. Hemen diğer hesaba geçmeliyim. Aman tanrım, askerlerimiz nereye gitti? Askerlerimiz nereye gitti? Arkadaşlar ikili dev bombanın üstüne oturmuş bütün askerlerimiz. Şu an 2'yi almak için uğraşacağız.
Evet, klan saldırısı yapacağım.
Tamam, bir dahakine sen yap be savaşı.
Klan <laughs> savaşı yapacağım.
İkinci saldırıyı sen yap, lanet olsun.
Ve
Yani oynayacağız oğlum, ölümünü oynayacağız işte. Bırakıyorum lan. Bırakıyorum lan ben oyunu. Ben bir yıldız aldım, o üçledi lan.
3 dedim.
Adalet yok beyler. Adalet yok. Gerçekten adalet. Kapat videoyu. Hiç abone olmayın lan bana. Rezilim lan ben.
Bana olabilirsiniz.
Üçledi lan. Tüh, Allah kahretsin.
Eğer
Hemen durmaksızın size klon büyüsüne karşı. Hala klon büyüsü niye diyorum? Köy çıktı.
Köy çıktı. Beyler inanamıyorum, köy çıktı. Benim yüzümden çünkü kupa düşüyorum devamlı. Nalet ediyorum oyuna. Üstünden askerleri zıplatmaya çalışacağım. Zıplatmaya. Hoplatmaya. Merhaba merhaba. Yeniden. Türkiye'de kaç il var la? Bok var sanki perdeyi kapatıyorsunuz.
YouTuber dediğiniz yani zaten kaslı olmalı. Barış çok kaslı bir çocuk. Kalça kaslarını görmeniz lazım yani, anlatamam size. Anlatamam.
Evet oyun severler, şimdi karşınızda mükemmel bir mücadele başlayacak. Meryem size vereceğim hesapla dedi ki ben dedi seni bu hesapla parçalarım. Benim daha önceki hesaplarım ezikti dedi. Dedim ya Meryem dedim, sen dedim beni nasıl parçalıyorsun dedim. Evet, R'leri söyleyemiyorum. Evet, neyi söylediğimi söyleyemediğimi de söyleyemiyorum. İksir toplayıcısını atmak istiyorum, tutmayın beni. Aha.
Beyefendi kendi
Bir iki gün sonra öğrendim ki bu bizim aldığımız jet skileri kızın üstüne yapmış. Dedim ki Namık abi bak sen dedim. Saçmalık lan. Saçmalık. Ben her seferinde sinir krizi geçirmek zorunda mıyım lan bu alt açılışta? Her seferinde ben sandık açılışında küfür etmek zorunda mıyım lan? İnsafsızlar. Oo, bence bizim destemiz harika dediğim anda laf tadısıyla pek var arkadaşlar. Gerçekten sıçalayacağız gibi düşünüyorum. Cermenlere neden Cermenler dediklerini biliyor musunuz? Aklınıza geliyor mu? Germany. Germany. Sizlerle olacağız.
Yorumları izlemeyi unutmayın.
Yorumları izlemeyi unutmayın. Bunu özellikle unutmayın. Yorumları izlemeyen bizim kanalımızdan çıksın gitsin.
Hoşçakalın.
Evet, güzel bir şekilde durdurduk adamı yine 3 saniye alamadı arkadaşlar. 8'de 1 oldu. Çok mutluyum. 8'de 1 yaptığım için. Arkadaşlar bazen soruyor musunuz hayattan beklentiniz ne diye?
Bir koca.
Hiç oynamayı bilmiyorum Clash Royale'i.
Ya bırak bırak. Geçen gördüm arkadaşlar taş düellosunun meydan okumasında ve işte 0 yapmış tek başına. Bana diyor ki bundan sonrasını sen oynar mısın diyor. 5'te 0 ben dedim daha hayatımda yapamadım doğru dürüst. Ya bunu klonlaması lazım. İkidir aynı şey geldi başımıza. Abi niye klonlamıyor yani? <laughs> Evet, 3 dedik bir kere daha. 9 taç oldu toplamda.
Surprise, motherfucker.
Üzgünüm dostum, bu oyun böyle hataya ayağı yok. Lan 3 diyecek. Dur bir dur. Dur bir saniye dur.
<laughs> Bu nasıl bir sevinçtir? Çok sevindim. <laughs>
Arkadaşlar gerçekten iki tane elit var bana göt olduk tabiri caizse. Özellik duvar. 12. seviye. İnanılmaz seviye arkadaşlar. Bu seviye inanılmaz bir seviye. Hemen YouTube resmine tıklayın diye deli gibi veletler tıklasın diye yapıştıracağım fotoğrafı oraya. Hepsini. Tamam.
<laughs> Rakip şok. 15 dakikada klan savaşı hazırlığını yapıp, evet çok beyaz değil böyle Pantene reklamlarındaki. Pantene nereden çıktı ya? Bu aralar Selena Gomez'i çok izliyorum. Önce tamamlarız. Varsa daha iyi tamamlayacak olan linkini resmini atsın. Merhaba oyun severler. Kendimce de nedenlerim vardı. Ganimet toplanmaz, ganimet kasılır diyordum. Sövecek bir şey var mı? Bir daha bakayım. Saçlar tamam. Dişler beyaz tamam. Gömlek giydim, daha ne olsun. Çok iyi. Tamam, videoya başlayabilirim. 10.000 izlenecek. 10.000. 10.000. Yani bu kadar kırıcı yorumlarınızı beklemiyordum. Olamaz mı? Siz de kahve içtikten sonra dalıp video çekmeye başlamış olamaz mısınız? Ve bu video sizin kanalda en çok izlenen hit video olmuş olamaz mı? Olamaz. Allah benim belamı verdi. Ben balon 4 deniyordum ya. Ne kadar noptum. Başlayalım be. Güzel de bir müzik başlatın mı? Hadi güzel bir müzik var. Hadi ya, saçmalama ya. Abi saçmalama ya.
Surprise, motherfucker.
Çok sinirlendim. Evet evet evet, geldi geldi geldi. Harikasın sen, harika. Beyler ceket nasıl? Bakayım. Destansı sandık, destansı pazar, destansı sandık, destansı pazar, hop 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 hop. Öyle bir şey yok. Bir şey fark etmediniz, benim tipim değişmedi, gün geçmedi, ben sabah uyanmadım. Dün akşam videoyu, oyun videosunu çekip şimdi montajda ses yapmayacağım. Direkt sadece klan sandığını açacağım. Buna çok dikkat edin, asla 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 böyle bir şey yapmadım. Şu an 5 dakika öncesinden geldim. Hayır, 5 dakika öncesi de değil. Video aynı şekilde devam ediyordu, ben üstümü değiştirdim. Mememi açmaya karar verdim. Detaylara inanmayın. Böyle saçmalıklara inanmayın. Her an açabilirim, hiç farkında bile olmazsınız. İzlenmeler artsın diye mememi açmam. Memem en sevdiğim organım ve hiç kıl yok. Göğsümde de hiç kıl yok.
Ben geldim.
Sen nereden geldin ya?
Oley be, aldım.
<laughs> Dur, maçı almadın ya. Abi bu kadar sevindiği için ben yeneceğim ya. Çok sevindi.
Dur dur, çok sevindim.
Bu kadar sevinmeseydi yenmeyecektim. Ama bu kadar sevindiği için ben bunu yenmek istiyorum.
Surprise, motherfucker.
Hadi vuralım bir tane daha. Adamsın. Maçı güzel çevirdik arkadaşlar ama ona basmaya başladıktan sonra burada bir çılgın var. Bu çılgın çıktı de en güzel, en zevkli hazırladığım bu yeni taktiğimi göstermek istiyorum.
Ben de köy yorumlamak istiyorum.
Bir kullanan kalmış arkadaşlar. Ben hiç kalmadığını düşünüyordum. Hiç kimse artık zehir kullanmayacak sanıyordum. Kalmış. Tam ganimet katmalık, abanın, basın. Çok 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 heyecanlıyım. Acaba bu videodan sonra video çekmesem mi? Saçmalama saçmalama, öyle bir şey olmaz. Bak nasıl tuttum mikrofonu, havada yakalarım. Havada yakalarım. Esto geldi, lav tadısı çıktı. Na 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 na.
Çok güzel abandım. Dediğim gibi bir hataya bakar oyun, isterse 20. seviye sıradanınız olsun. Bunları size niye anlatıyorum biliyor musunuz? Çünkü düpedüz geri zekalı olduğumu düşünmenizi istemiyorum. Ben bilgili cahilli bir adam değilim. Cahilli bir adam nasıl olması ben de bilmiyorum ama insanlar çok acayip. Evet, şimdi efsanevi sandığımızı açıyoruz. Lütfen elektro büyücü çıksın, elektro büyücü çıksın, elektro büyücü çıksın. Şu elit barbarların köküne kiremit kazımak istiyorum. Gözlerimizi kapıyoruz ve bastım. Ya madencimiz 3. seviyeye bir adım daha attı. <laughs> Gerçekten madencimizin 2'ye 1 olması sevindirdi beni. Ben bir ara dedim ben burada da şezlong işine gireceğim. Şezlong işinde dedim 2 bira alana dedim 2 günlük şezlong bedava dedim. Battık ondan sonra amına. <laughs> Saçmalık. Battık ha. Öyle iş mi olur? 2 biraya 2 gün şezlong mu verilir? Kapat lan video. Kapat! Memiş. Güldürse bile güldüreceğinden emin olmamış. İlk defa canlı bir saldırıyla karşınızdayız. Bugünkü en önemli özelliğimiz annem. Annem biliyorsunuz her kadın gibi aman sanki ne yapıyorsun da oyun oynuyorsun alt tarafı da gibi cümlelerle bizi kırıyor. Tanımayın istiyorum beni. Tanırsanız sevmezsiniz. Kimse kimseyi tanırsa sevmez. Hayatta 1 ve 2 arasında sonsuz sayı vardır ama 1 ile 3 arasında daha sonsuz sayı vardır. Bu sonsuzluklar da sonsuzluklardan daha büyük olabilir diye saçma bir cümle kurup kafanızı karıştırıp çıkıp gideceğim hayatınızdan. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki Clash Royale ya da Clash of Clans videosunda buluşana kadar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, hatta Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan, Google Plus'tan beni takip etmeyi unutmayın. Bunları unutursanız da canınız sağ olsun. Öpüyorum çünkü. Öpüyorum. Böyle oyunun ya.